Arkadaşlar bana elmas kodu geldi. Kaç kişilik olduğuna falan bakacağız birazdan. <laughs> Ee, bana ikinci seviyede vermişler. Sanırım yüz elli kişilik otuz elmas kodu. Çünkü üç tane mod var. Aboneye göre üç tane mod yapmışlar. Hepsinde otuz elmas. Sadece en üst seviye üç yüz elli, bir alt seviye yani orta seviye yüz elli, diğer seviyede elli galiba. Öyle bir şey. iki yüz elli de olabilir orta seviye. Hiçbir fikrim yok. Şimdi gidip bakacağım. Bayağı kişilik vermişler bana. Ben hiç böyle yüz elli iki yüz elli kişilik falan beklemiyordum. Şimdi Gmail'lerden bulacağım yine. Ee, ve bakacağız koda. Ne zaman vereceğim? Şimdi ama ilk önce yayına like atarsanız çok sevinirim. yüz elli kişilikse zaten elli kişiyiz. Hepiniz alacaksınız ve alanlar ben aldım yazarsa çok sevinirim. Almayı bilmeyenler de Google'a P K X D yazıp sonra ilk çıkan siteye play p k x d nokta com sitesine girip oradan e, aşağı doğru kaydırıp promo kod yerine basıp hesap bilgilerini girip sonra e, kod yerine tekrardan girip kodu oraya yapıştıracak. Öyle.
Hazırlığınızı yapın. Birazdan kodu vereceğim. Ben kodu ararken siz de şey yapın. Ee, Google'a ayarlayın işte. Bekleyin beni. Ve arkadaşlar karşınızda kodun yeri. Şimdi ilk önce okuyalım, sonra da kodu vereceğim arkadaşlar. Okuyorum. Merhaba KimJenniePKXD'ler. <laughs> Merhaba P K X D. Afterverse'den Afterverse Kreatör'den Zeta. Yine burada. Oo, Zeta. Evet. P K X D Creators programındaki mevcut durumunuz hakkında sizi bilgilendirmek için sizinle iletişime geçiyoruz. Her döngüde içerik kriterlerine dahil verilerimize ve program kurallarına uygunluğuna dayanarak dikkatlice inceliyoruz. Mevcut sınıflandırmanız. Süpernova yani ikinci şey. İşte bu ayki kodunuz. Bunu şu anda söylemiyorum. Küçük bir hatırlatma. Galaksi şehrindekiler otuz mücevher karşılığında bir kod, üç yüz elli kullanım hakkı. Süpernova yani biz yüz elli kullanım hakkıyla otuz mücevher karşılığında bir kod. Ama bana iki kod geldi bu arada. Yükselen Yıldız veya TikTok, Instagram otuz mücevher karşılığında bir kullanım hakkı, elli, elli kullanım hakkıymış bu da. Biz Süpernova'yız yani yüz elli kişi otuz elması alabilecek. Ve bende bir tane daha kod var. İki tane kod göndermişler. Arkadaşlar yayına like attıysanız ve hazırsanız e, kodu vermek üzere sizi bekliyorum. Ne zaman Süpernova oldun, yeni mi? Hayır, ben hep Süpernova geliyor bana. Ben kreatör olduğumdan beri bana böyle geliyor. Süpernova geliyor. İleride beni galaksi <laughs> yapacağım. Bu arada gerçekten her ay iki bin elmas geliyor. Çok şey yani. Hazır mısınız? Hazırsanız hazır mı yazın? Ben sizi bekliyorum. Siz niye beni bekliyorsunuz? Hazırsanız vereyim. Allah. yüz elli kişilik arkadaşlar. Bakın hepinize yetiyor şu anda. Hala doksan iki kişi var. Yetiyor. Ama like atmamışsınız. <laughs> Like atar mısınız acaba?
Bak alanlar alım, aldım yazsın. Bir önceki kodda etkinlik biletini verdim. Zor, zar zor alanlara baktık. Haydi bakalım Türkiye. Tamam, hazırsınız. Hazırsınız. O zaman kodu açıyorum. Açıyorum. Aç. Dur bir dakika. Abla çıkmıyor ki. Ne çıkmıyor, site mi? Bakın anlamayanlar için bir daha <laughs> söyleyeyim. Google'a giriyorsunuz ya da Safari fark etmez. Oraya P K X D yazıyorsunuz. Sonra oradan P K X D sitesine giriyorsunuz. Aşağı doğru kaydırıyorsunuz. Bir tane yer var. Oraya tıklıyorsunuz. Adını hatırlamıyorum ama galiba kod yazıyordu. Öyle bir şey yazıyordu. Oraya hesap bilgilerini giriyorsunuz. Sonra tamama tıklıyorsunuz. Kod yerine geliyorsunuz. Kodu yazıyorsunuz. Hazır mısınız? Herkes hazırım diyor. yüz altı kişiyiz. Bakın like atmamışsınız ama bak vermeyeceğim şimdi. <laughs> Benim gıcıklık şaka mı? Hazırsınız. Hazır mısınız? Tamam. Şimdi açıyorum. Açıyorum. Açmıyorum lan. Like atmıyorsanız açmıyorum. Allah, ben gidiyorum. Bak ben koda baktım. Bu arada iki tane kod var. Bana iki tane kod gelmiş. Tamam. Şimdi açıyorum. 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 Aç. Aç. Açtım. Çabuk kodu söylüyorum, tekrar ediyorum. R L iki I J U S K X B beş iki V. Açtım hadi. R L iki I J U S K X elli iki V. Açtım ya. Açtım arkadaşlar. Kodun süresi mi bitmiş? Lan dün geldi ya kod. Allah. Bekleyin, diğer koda bakalım. Belki bu başka ama dün geldi. Durun diğer koda bakacağım. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bu da aynı kod. Nasıl bitti? Dün geldi. Ağlayacağım şimdi. Bakayım yanlış kodumu aldım.
Arkadaşlar ben yanlış kodu almışım. <laughs> Tamam, bu kod bu. Ben de dedim bir terslik var. Dün geldi. Dedim on dört Ağustos yazıyor. on dört Ağustos ne zaman? Dün değil mi ardın? Neyse tamam dur bu. <laughs> Vallahi fark etmedim. Özür dilerim. Özür dilerim. Tekrar veriyorum. Bu. Bu. bir, iki, üç açtım. Jis, J, <laughs> Jiso diyeceğim. Jiso, I yok, I yok. Jiso, O, J, S, O, O, sıfır, D, E, iki, K, Z, V, altı.
Seni çalsın bakalım.
J, S, O, O, sıfır, D, E, iki, K, Z, V, altı. Aldılar. Ay beni kodumu alınca çok mutlu oluyorum. Aldınız. Yeah!
Bayılıyorum.
Alanları, alanları tebrik ediyorum. Kaç kişi aldı? Tamam, yüz elli kişilik bu. Dur bakayım. Evet, yüz elli kişilik. yüz elli kişilik kod. Şu an neredeyse hepiniz almış olmalı lazım. Alamadım diyen çok yok ama alamadım diyenler yüz elli kişi mi var yayında? Herkes almış. Ay ne kadar mutlu oldum sizin yerinize şu anda. Alanları tebrik ediyorum.
Baban nerede? Babam nerede?
Ee, biz yüz on altı kişi. yüz on altı kişiysek nasıl yüz elli kişi? Hayır. Bence orada yanlış gösteriyor. Bak şu anda da seksen kaç? seksen bir kişi gösteriyor. Şu anda da.
Ben bir soru soruyorum.
Ee, rica ederim. Kapı çalıyor.
Kim o?
Alanları buradan tebrik ediyorum. Bu arada kod Jisoo gibi. Jisoo. Jisoo. Bu arada e, şey kreatörler özel yeni bir şey gelmiş. Ben beceremedim. Bu kodu verdiğimizde aslında siz bu elması harcadığınızda para kazanabiliyormuşuz. Onun için bir sürü şey girmemiz gerekiyor. Ama giremiyoruz çünkü Türkiye'de yasak olan bir şey yüzünden.
Hmm.
Maalesef.
Yavuz,
Uzaydaymış. Uzay kreatörü ama olsun, bir şey olmaz.
Promosyon kodunun süresi dolmuş diyor yardım. Bu kodu girdin mi? Arkadaşlar tekrar söylüyorum nereye yazacağız diyenler için. Google'a veya Safari'ye, iPhone e, şey Samsung fark etmez. Google'a veya Safari'ye giriyorsunuz. Sonra arama yerine P K X D yazıyorsunuz. İlk çıkan site play p k x d nokta com, onu tıklıyorsunuz. Aşağı kaydırıyorsunuz. Bir tane mavi buton var. Ona tıklıyorsunuz. Hesap bilgilerinizi giriyorsunuz. Sonra oradan kod yerine giriyorsunuz. Ondan sonra da kodu yazıyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Sonra da şey oluyor. Elmas veriyor. otuz elmas veriyor yüz elli kişilik. Bence yetmiştir artık size. Ee, arkadaşlar muhtemelen çoğu kişi aldı şu anda çünkü yayına girip çıkanlar var. Onları YouTube saymıyor. O yüzden e, muhtemelen yüz elli kişi direkt aldı kodu. Bu yüzden kod bitmiştir muhtemelen. Çünkü bayağı kişi aldı kodu. Ve dün yayında olmayanlar için spoiler'ı bir kere daha göstereceğim. Ama geldi galiba bugün. Bir dakika bakayım. Arkadaşlar e, spoiler'ı bulamadım yeni gelenler için ama yani dün gelmeyenler için ama muhtemelen geldi. Ben yine de söyleyeyim. Bir tane paketi geldi. Like Jennie dansı gelecek diyorlar. Bir tane dans var. E, sonra bir tane zırh geliyor. E, ne bileyim. Hatırlamıyorum. Böyle iki tane kostüm geliyordu. Öyle bir şey. Başka var mı? Başka yok. Diğerinin süresi dolmuş. Bu yüzden oha reklam izledim yine çıktı. Bendeki şans peki oha. Ne?
Neyse arkadaşlar. E, spoiler'a başka kreatörlerden bakabilirsiniz. Çünkü Gmail <laughs> kayboldu. Evet. Ama zırh P K X'e gelmiş. Like Jennie dansı gerçekten gelecek mi bilmiyorum. Instagram'dan P K X'in sayfasında attığı videoya bakabilirsiniz. Jennie'ye paket geliyor, bir de Like Jennie dansı geliyor.
Evet, duyduğunu geliyor.
Basketbol yeni yeri geldi. Basketbol yeri mi geldi? Hiç bakmadım. Ba- arkadaşlar başka var mı diyenler için bir tane daha varmış ama onun süresi dolmuş. Bana bir tane daha kod gelmiş ama süresi dolmuş. Sanırım ben size onu vermiş olmalıyım. Vermemiş de olabilirim. Kaçırdım mı? Evet, maalesef şu anda bitti kod. Şey, Like Jennie dansı muhtemelen elmasla gelecek. Çünkü Like Jennie dansı, yani danslar elmasla geliyor. Yeni gelenler kodu kaçırdı maalesef. Kodu verdim, bayağı kişi aldı. Hatta yayının yarısı aldı. Yayındaki kişilerin. Çünkü yüz elli kişilikti kod. Ben normalde bunu videoda verecektim ama video fikrim yok. Bana bu arada video fikri verirseniz çok sevinirim. Çünkü gerçekten video fikrim yok yani. Burada chatim yine mi gitti? Chatim gitti arkadaşlar. Hı. Fark et beni. Ha, fark etti. İki kere yüz elmas çıktı çarkta. Oha! Nasıl? Nasıl be? Ya çok lazımdı. Umarım yani hak edenler alır dedim ama yayının hepsi aldı zaten. Ama ben yine de bir daha vereyim, belki süresi dolmuş, dolmamıştır. Bir dakika bakayım. Arkadaşlar kodun süresi doldu mu bilmiyorum ama yeni gelenler bu kodu deneyebilir. Tekrardan söylüyorum. J S O O sıfır D E iki K Z V altı. Ee, otuz elmas veriyor ve yüz elli kişilikti. Muhtemelen gitti, yani bitti kod muhtemelen. Ee, lütfen bakar mısın? Çok kötü bir şey oldu. Ne oldu? Bana gelmedi, bitti mi? Bitip bitmediğini bilmiyoruz. Birisi e, şunu <laughs> yazıp denesin, bitti mi baksın. Çünkü bayağı kişi aldı ama. Ya baba!
Neyse. Bekleyin, kutu açacağım. Koş kutu aç. Kutudan da yüz elmas çıkıyormuş. Nereye yazıyor? Ya Google'dan P K X D yazıp ilk çıkan siteye basıp sonra kaydırıp bir tane mavi bir buton var. Mavi butona basıp hesap bilgilerine girip sonra kod yerine girip kodu oraya yazıyorsunuz. Sonra da kodun süresi dolmadıysa size otuz elmas veriyor. P K X D'ye girin, satın alman onaylandı diyecek. Al diyeceksiniz ve elması verecek. Arkadaşlar elmas kodunu bir deneyin. Bitti mi bir bakın. Dolmuş mu? yüz elli kişi ne ara aldı ya? Şu anda elli iki kişiyiz. Bakın yayını açalı on dokuz dakika oldu. Nerede yüz elli kişi geldi? Tamam zaten bitmiş. Kod bitmiş, daha denemelerine gerek yok. Onu da anlamış olduk bitip bitmediğini. Abla fanın olsan beni sever misin? Fanım olmasan da olsan da ben seni severim. Dol, dolmuş ama arkadaşlar e, bir sonraki güncellemede bana yine böyle bir kod gelecek. O kodu da yine size vereceğim. E, bu sefer canlı yayında değil de videoda vermeyi düşünüyorum. E, bir de şey, Perşembe günü güncelleme geliyor muhtemelen arkadaşlar. Perşembe günü ya ara güncelleme ya da yeni güncelleme geliyor bu arada, söylemek istedim. Lütfen bak, bir yalvarırım, hesabımda biri var. Şifreyi değiştiremiyorum. Depolaması dolu. Gmail'i silince de illa para istiyor. Gmail'i silince niye para istiyor? Aa, bilmiyorum ki ben. Şey,
Kollarında olsun.
hayır canlı da söyle. Ha, bilmiyorum. P K X D'nin doğum günü. Evet, P K X D'nin yıl dönümü geldi. Benim zaten üç tane pastam var yıl dönümü. Bir tane daha gelecek.
Senin Allah'tan kollarında olsun.
Fanım ne olur beraber Snapchat'ten konuşalım. Sen vermek istemezsen ben veririm. Ne olur bir yıldır takip ediyorum.
Senin dolaplarında kollarında kollarında kollarında
Tamam sen ver, ben istek atayım. Vay be, P K X'de doğum günü bile var. Ne güzel.
kollarında
Bazı kreatörlere bin beş yüz elmas kodu veriyorlar.
Kollarında
Abla gör beni gör.
söz,
Hayır, öyle bir şey yok.
söz verdim
Bakın burada yazıyor. Ben bana diğer kreatörlere de ne verildi yazıyor.
senin Allah'tan olsun.
Bir dakika Türkçe'ye çevireceğim.
Söz verdim.
Şey göstermeyeyim Gmail'lerini.
Tamam benim söz verdim.
P K X'lerini. <laughs> Sonra bana diyecekler ki niye göster.
Bu benim için söz verdim.
Bakın Galaxy yani maksimum mod otuz, otuz elmas karşılığında bir kod, üç yüz elli kullanım hakkı.
Söz verdim nafile. Senin Allah'tan olsun. Söz verdim nafile.
Supernova yani orta mod bizimki. yüz elli kullanım hakkıyla otuz mücevher karşılığı bir kod.
Senin
Yükselen yıldız yani en düşük kod. E, TikTok, Instagram e, otuz mücevher karşılığında bir kod, elli kullanım hakkı.
Söz verdim. Benim Allah'tan olsun.
Yani herkese otuz tane elmas veriyorlar. Yağmur like Jin dansı gelmedi. Hayır, ona bakılırsa Jin'in paketi de gelmedi.
Senin Allah. Hadi sürelim içinde.
Yani ara güncellemede veya yeni güncellemede gelecek muhtemelen. Ama gelecek de hangi güncellemede? Bize bayağı önceden spoiler verdiler bu arada.
Senin Allah'tan kollarında gelmem.
Bir dakika. Zeynep iki dakika Snapchat'e gir şuradan. Ya yorum kaybolmadan bakmam lazım.
Ne yorumu?
Dur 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 dur. Şey adı neydi?
Arkadaşlar.
KimJenniePKXD oynar falan. Ben şimdi Deniz'in tabletinden istek atacağım. Deniz'in hesabından. Sonra kendi hesabımdan da atarım. Dur dur, nereye gitti? Bir daha yaz. Bir daha yaz. Ne veriyor diğer kodda? Diğer kodda da elmas veriyordu ama süresi dolmuş. Ya Snapchat adı gitti. Denedim, bitmemiş. E bitmediyse bana niye bitti dediler. Bir söyleyebilir misin? X T Plus para, para kesiyor mu? Para kesiyor mu derken yani gerçek paralı. Ee, bir dakika istek atıyorum. Hira
Not.
dur dur dur.
Hira nokta.
Hiran nereye gitti?
Hiran. Hiran.
Ya yorum kızı istek atacağım diye şekilden şekile girdim. Dur. Hira Nur. Kaç tane S var? üç S elli doksan beş.
Senin Allah'tan
Ha. Deniz'in hesabından istek attım. Sonra kendi hesabımdan da atarım. Yayın bittikten sonra.
Senin Allah.
Yazma ha. Deniz'in tableti o. Bana kızıyor. Yani para kesiyor. Şey bak, gerçek paralı her ay para ödüyorsun. Ödemezsen de X T Plus bitiyor.
Kollarında Şu şu ver.
Ay ben diyorum chat'e gitti. Neyse arkadaşlar, e, ben Snapchat'ımı Snapchat'imi vermiyorum. Siz verirseniz ben istek atarım. P K X'de Blue gelmiş. Google'da P K X'de Blue yazar çıkıyor, içeride spoiler var. Sanmıyorum. Kırılım hakkı bitmiş, aramadım. Evet zaten bitti dedim. Yani ben bir memleketteyim, internet yok, bu yüzden canlıma giremedim. Üzülmedim değil mi? Ee, birincisi seni tanıyorum ama gelmediğin için de sorun değil. Yani herkes kaçırabilir. Abla gerçek dene istersen. Denerim yayından sonra. Zaten birazdan kapatacağım yayını. Abla Alo Y T benim. Ne? Oyunda mı? Anlamadım. Neyse arkadaşlar, e, yayını şimdi kapatıyorum. Çünkü çok işim var. Daha video konusu bulup video çekeceğim. İsterseniz sizle video konusu bulabiliriz. Ama ben tek de bulabilirim. İsterseniz siz de bulayım video konusu. <laughs> İsterseniz de tek bulayım yani, bilmiyorum.
Senin Allah'tan kollarında çök ver. Senin Allah
Neyse ben yayını kapatıp ChatGPT ile konuşup ondan video konusu çalacağım. O yüzden e, video konusunu da topluluk atarak size spoiler olarak veririm video konusunu. Neyse aklımda bir tane video konusu vardı, unuttum. Neyse bir şey olmaz. Ben neden bu kadar çok neyse diyorum? Neyse. <laughs> Arkadaşlar o zaman tekrar görüşmek üzere.